Öyle nasıl geleceğim çok merak ediyorum. At ya. huysuzlanır, bir anda at huysuzlanır. Yok yok, o benim. Çok haklısınız, tatil günü. Haklıyım tabii. Bıyıkların iğrenç. Seninkiler de. Kuzuklu kore. <laughs> Evet. Şu an o kadar korktum ki. Hayırlara vesile olsun inşallah. Tamam arkadaşım ilerleyin Musa. Ben seni montajda koyarım. Sen şey yap. Geçmiş olsun. Montajda koyacaklar. Kaynamam benim. Ne olmuş be? Bir şey değil ya. Ben astım. Ben <laughs> Annem burada. Annem burada. Annemi almamış. Ne olur Azrail. Annemi alma. Anamı alma ne olur. Bırak adam işini yapsın, ne yapalım? Yani bir şey ama... ...ben de minik deyince küçük bir sürpriz zannettim baba hakikaten. <laughs> Yok, gerçekten minik. Biz çok tatile gittik. <laughs> Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun? Ya, sizinle konuşacağım için çok getirmiyorum. Sanıyorum bir ilişkiden e, hüzünle ayrıldınız. Sorabilir miyim ne kadar süreli bir Kalk ayağa. Kalk ayağa Ece. Bir saat. İnşallah ödemeyi aldınız. Bir saat ne ya? <laughs> Neden erkekler bayanları anlamak zor der? Nasıl tekrar eder misin? Erkekler hep bayanları anlamak, erkekler zor der. bayanları anlamak zor der. Evet. Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormazdım. Orası müthiş oluyor. Evet. Ee ben... Ne? Yere değdirdin. Çocukluğumdan beri umudum oydu. <laughs> Karnında ne var? <gülüyor> Biraz. Belli oluyor mu? Hayır, <ama> o <laughs> değil. Bana doğru <laughs> dikine duran ne? <laughs> Arkadaşım Çok parçan güzel. koptu. He? Önündeki parçan koptu. Artık rüyanın da bir anlamı kalmadı. <laughs> 1969'da onun sünnetinde geçiyor film. 69'da bula bula bir sürü düğün dernek arasında Kerem Alış'ın sünnet düğünü buldu. Ve bütün o ünlüler evet. e, hakikaten de benim sünnet düğünüm Ama vardı filmciler bu. montajda uzun şeyleri keserler. Evet. Belki onlardır. <laughs> Yat aralarına. Yattığın yerde dikiş makinesi var yani. Ya <laughs> arkadaşım. <gülüyor> Allah rahatı Şimdi kız hangi tarafa dönecek? Benim için hiç fark etmiyor. <laughs> Tamam baba kira parasını arkadaşlarla yedim ama bir sor niye yedim? Ne diyorsun lan? He arabanın ön camı mı? Vallahi elimden kaçtı baba. Ne anlatıyorsun oğlum sen? O da mı değil? Adamın bir suçu yok at yer şuna. ben alıştırdım baba. Gerizekalı senlik bir şey yok her şeyi döktün ortaya. Ama beni niye uyarmıyorsun anne? O kafandaki ne Kask baba senden korunuyorum. Keşke zamanında biz de korunuyoruz. <laughs> giderken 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 bir ayıya rastlarsınız. Ah! Hocam filmi çekiyorsunuz. <laughs> Bu kadar kısa. Bir sen, çok küçük bir şey göster. Bu ne de? Evet göster. <laughs> Yine de moralini bozma. <laughs> İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını? Anlıyorum. Ne Aranızda dizer? pislik seyirciler de var onlar da anlıyorlar. <laughs> Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar. O zaman size taparlardı bir gelseniz. Biri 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 var yüreğimin içinde yeri yeri. Ay ilk kızı gördüğünde ne dedin? İlk kızı gördüğünde. <laughs> o yaprak ne dedin? <laughs> Evet müzisyen, seyirci geldi bir salağa görmeye müziği çal. Oo yönetmen geliyor, tarihi. <laughs>